Arkadaşlar herkese hayırlı günler, bol kazançlar. Motosikletimiz C B F yüz elli. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Motosiklet toplanalı daha sekiz dokuz bin kilometre olmuş. Ve haftada bir litreye yakın yağ eksiltme meydana gelmiş. Sivoplar kaçırıyor. Onu da denedim. Zaten ıslaklığı görürsünüz şurada.
Tam sıkıntı yok. Onlar yüz abi.
Orijinal toplandı denilmiş ama orijinalde toplanmamış.
Uluhan görüşürüz.
Kaliteli yan sanayi. Görüşürüz abi.
Bastı.
Şimdi
Yarın muayeneye gidelim, muayeneye.
benim anlatmak istediğim diğer husus. Arkadaşlar, motor toplarken yağ pompasını da mutlaka değiştirin. Yağ pompası tam şurada oluyor. Biz bu motorunu değiştireceğiz. Çünkü rektefe yaptığınız zaman yağ basıncının kuvvetli ve güçlü olması lazım. Yani zaten yüz yüz elli binden aşağı C B F yok. Birçok parçası da eskiyor. Buna rektefe attırdığınız zaman yok işte yağ pompasını değiştirmeyelim, yok e, eksantrik zinciri iyi götürür gibi muhabbetler olduğu zaman bu, e, motor toplatan arkadaş, toplayan arkadaş da dahil olmak üzere sorun yaşar. Şimdi biz bu motosikletimizi orijinal yedek parçayla toplayacağız. C B F'in birçok parçasını orijinal şekilde bulmak zor biraz. Daha önceden sipariş vermiştik. Piston silindiri burada, contası burada. Ee, pistonu burada, pernosu burada, sekmanları burada. Pernopimi sekmanları burada. Krankında arkadaşımızın bir sorunu yok. Siboplarını değiştireceğiz. Benim burada eklemek istediğim tek bir konu var. Tek bir husus var. Motosikletinizi toplatırken arkadaşlar yağ pompasını muhakkak değiştirmeyi unutmayın ya da değiştirtmeyi unutmayın. Muhakkak bunu söyleyin arkadaşlar. Aksi takdirde sorun yaşarsınız. Tekrardan hayırlı günler, bol kazançlar.